Konya'da yeniden birlikteyiz değerli futbol severler. Son derece güzel görüntüler var. İki takımın taraftarları da büyük bir coşkuyla takımlarının yeşil zemine gelmesini bekliyor. Karşılaşmanın öncesinde de Türkiye Futbol Federasyonu'nun güzel bir organizasyonu var. O görsel şölen ekrana yansıyacak. Beşiktaş'ın ilk 11'ini bir kez daha yönetmen arkadaşım ekrana verdi bu arada. Tolga Bek, Marcelo, Necip Tosic, Atiba Tolgay, Kerim Oğuzhan, Olcay ve Cenk dizilişte ekranda sevgili izleyenler. Galatasaray'da da Muslera kalede, Lines, Şecu, Hakan, Karol, Selçuk, Tolga, Sneijder önlerinde, Sinan Buruma iki kanatta, Lukas Podolski de ileride görev yapacak Galatasaray'da. Mete Kalkavan maçın hakemi Ceyhun Sesi Güzel ve Esat Sancaktar yardımcıları.
Dur bir maç olsun. Maç berabere bitsin, gollü 2-2 filan gibi. Üstüne 3-3 bitsin, bir de penaltılar olsun hocam. Çok mu istiyorum acaba ya?
<laughs> Vallahi güzel olur yani. Son derece anlamlı bir yazıyı taşıyor küçük çocuklarımız. Şehitler ölmez, vatan bölünmez diyor. Gerçekten o hain darbe girişimi sonrasında tek yürek, tek ses olan Türk milletinin ortaya koyduğu direnci, ortaya koyduğu vatanperverliği bir kez daha vurgulayalım. Ve iki takım oyun alanına doğru geliyor.
İşte şu görüntü.
Tribünlerde çok güzel görüntüler. Oyun alanında Türk milletinin birliğine, bütünlüğüne vurgu yapan son derece güzel bir koreografi. 240 şehidimizin adları, onları saygı ve minnetle anıyoruz. Beşiktaşlı taraftarların hemen karşı tribünde bir koreografisi var. Bu vatan şerefimiz, demokrasi hakkımız diyor. İleri doğru yapılma zorunluluğu yok. İşte ilk düdük. Turkcell Süper Kupa başladı. İki takıma da başarılar. Yanında Sinan var. Buruma, Tolga'ya doğru. Tolga ceza sahasında. Pasını verdi, ters taraftan Sneijder atağa katıldı. İçeride Lukas Podolski var. Dışarı doğru Tolga bıraktı. Selçuk sıyrılamadı rakibinden. Bu kez Beşiktaş rakip yarı alana yerleşti. Bir ara pası Olcay bıraktı. Kerim koşuyor. Yetişemedi topa.
Selçuk'tan Sneijder'e doğru sol taraftan Bruma hareketlendi. Sneijder'den şimdi Bruma'nın koşu yoluna doğru Bruma ceza sahasına girdi. Üzerine gidiyor rakibinin. Bruma vurdu yandan dışarıya, korner.
Yani 8 otomatik ve turbo motor gibi gidiyor.
Atiba'dan sekti yeniden Sneijder. Bir ortada bir kafa, kaleci Tolga. Marcelo Selçuk'tan sekti. Riskli bir pas Cenk Tosun. Cenk sıyrılamadı Muslera'dan.
Basmamış ikincide.
Beşiktaş etkili geldi bu arada. Son anda kırılan top bu kez Galatasaray gelecek.
Ne kadar gereksiz bir top kaptırdı.
Bruma en sevdiği toplar bunlar. Üzerine gidiyor Atiba'nın. Bruma şut atacak. Vurdu yerden. Tolga yattı ve bloke etti.
Acırsanız acınacak hale düşersiniz. Acımayacaksınız. Acımayacaksınız. Şu anda o hal hali var. O halden verirsin. Cezayı düşerler bu hale. Verirsin 5 maç, 6 maç stadı kapatırsın İstanbul'daki stadı. Göreyim bir daha yapıyorlar mı bakayım.
Sinan üzerine gidiyor rakibinin. Sıyrıldı. Ceza sahasında Sinan. Sinan top hala kendisinde. Pasını da verdi. Son anda bir dakika, iki kişilik baraj Galatasaray'dan. Bruma ve Sneijder o barajının içindeki oyuncular. Oğuzhan vurdu Muslera. İki güzel hareketi arka arkaya seyrettik. Sahasında yerde kalan bir oyuncu. Gözler Mete Kalkavan'da. Tosic penaltı bekliyor. Beşiktaşlılar penaltı bekliyor. Bu arada Podolski yere bıraktı kendisini. Bek topu dışarı gönderdi. O bir önceki pozisyonda aldığı darbe Podolski'ye yine acı veriyor. Eren hazırlanıyor bu arada. Lines karşısındaydı bir kez daha Oğuzhan. Ceza sahasına Cenk'e doğru bir pas. Cenk vurdu yan ağlarda out. Cenk Tosun.
Topla 2 metre daha geride buluşabilseydi açı açıkken daha iyi vurabilirdi.
Oğuzhan'dan akıl dolu bir pas. Cenk Tosun. Tolgay'ın koşusu var. Ona alan açtı. Cenk sıyrılabilecek mi rakibinden? 3 Galatasaraylı geldi. Cenk takibi sürdürüyor. Karol oradan çıkarttı topu.
Maçın ilk yarısı da bitecek.
Mete Kalkavan. İstatistikler ekrana yansıyor hocam. %56'ya %44.
Topla oynama oranları Beşiktaş'ın lehine. İsabe'yi görüyorum oyun alanının kenarında. Beşiktaş'ta ikinci yarıda Quaresma Kerim'in yerine oyunda var. İkinci yarının ilk düdüğü Selçuk'la Galatasaray başladı ikinci yarıya. Gelmişti. Tolga ayağından açtı. Buruma, Karol, Sneijder, Eren. Eren topu sakladı. 3 Beşiktaşlı birden bastırdı. Kazandı topu siyah beyazlar Olcay. Bir çalım rakibine. Olcay ara pasını da verdi. Bir dokunuş yandan dışarıya gidiyor top. Direği adeta yalayarak dışarı gitti top. Cenk Tosun görüntüde. İşte top direğin dibinden çıktı dışarı. Olcay orada. Sneijder topu kazandı şimdi. Wesley Sneijder vurdu Tolga için.
Anda doğru durmuyorlar.
Barajın içine Karol da girdi. Doğrudan kaleyi mi deneyecek, pas mı verecek Sneijder bir kafa. Şu Sinan'ın koşu yoluna doğru Sinan sıyrıldı rakibinden. Sinan sol tarafa doğru Sneijder. Bir kez daha bir pas dışarıya. Ters bir vuruş. Hızlandı Sinan. Sneijder içeriye çevirdi. Adeta direği yalayarak gitti diye bu da o şekilde bir pozisyon. Köşe vuruşu kullanıldı. Bir kafa dışarıya. Eliyle başlattı oyunu Hakan. Buruma. Yine sıyrıldı rakibinden. Buruma bir çalımda. Öne açık. Ceza sahasında Buruma. Buruma pasını verecek. Tolga yattı ve kalesini mutlak bir golden korudu.
Oyunu topa sokmaları lazım. Galatasaray çok ağır çıkıyor. Hücumdaki bu dört adamdan Galatasaray yeteri kadar faydalanamıyor.
Sneijder topun gerisinde bir vuruş yandan dışarıya. Wesley Sneijder'den.
Seyirciye bir bilgi verelim. Bu direkt vuruştu.
Kaleden uzaklaştırmak için ileride kuruyor hattı. Bir kafa geldi. Yandan dışarı gidiyor top. Şenol Hoca bekin o bölgeye gitmesini istedi. Sneijder şut. Tolga Zengin. Lines hatalı bir pas. Olcay ayak koydu. Ömer ceza sahasında pasını da verdi. Gol pozisyonu Muslera. Müthiş bir hamle yaptı. Cenk Tosun vurdu. Olcay. Olcay. Şimdi Cenk. Cenk vuruşunu yaptı. Yandan dışarıya gitti top. Yine Cenk Tosun köşe vuruşu.
Birinin ayağına çarptı herhalde.
Önemli fırsatlar. İşte Cenk bu kez sol ayağıyla vurdu. Vuruşunu Galatasaray ceza sahasında. Ricardo Quaresma kullandı. Seken top ters tarafa doğru açılıyor. Henüz oyun alanını terk etmedi top.
Maçta bitiyor.
Bu arada Mete Kalkavan da 90 dakikayı noktalayan düdüğünü çaldı. De Atiba ile oynadı ve uzatma başladı değerli futbol severler Turkcell Süper Kupa'da.
Sneijder sol tarafa doğru. Yasin hareketlendi. Savunmanın arkasına doğru sarktı. Yasin son çizgiye indi, ortasını yaptı. Bir elle müdahale bekliyor Yasin. Mete Kalkavan hayır dedi. Olcay'ın arapası. Yeniden Olcay. Bir vuruş. Farklı şekilde dışarı. Yanına Tosic geldi. Ona vermedi Oğuzhan. Bir kez daha Olcay. Tosic bindirme yaptı Olcay. Oğuzhan. Quaresma'nın bulunduğu bölgeye şut üstten dışarıya. Çok güzel bir pozisyondu. Topun gelişine vurdu Quaresma.
Ben yok baba, bu baba sarı bu.
Evet. Ama hani geldiniz dokunmadınız böyle bir pozisyonda.
Gelişi sarı bunun hocam. Oldu.
Bir kafa gol oldu. Gol oldu, adrese teslim bir pas. Golü Hakan Balta attı. Chedjou'nun ileride pozisyon aldığı, pas istediği bölgede Sneijder adrese teslim bir pasını yolladı. Hakan Balta da tık diye dokunuverdi.
Hocam ayıptır söylemesi ama ne dedi? Yanlış duruyorlar. Gördün mü?
Kalkavan 9-15'in bozulmamasını istedi. Quaresma topun gerisinde. Ricardo Quaresma vurdu son anda Muslera. Yine Muslera, yine takım. Quaresma kullandı köşe vuruşunu. Ceza sahasında karambol, bir vuruş üstten dışarı gidiyor. Taraftan Andreas Beck ileri çıktı. Beck ve Olcay. Olcay yaptı ortasını. Ters taraf Quaresma bir kafa. Seken top ağlara gidiyor. Gol! Quaresma'nın golü skora dengeyi getiriyor Beşiktaş. Hakan Balta'nın golüne Olcay yapıyor ortayı. Bir kafa, ters bir hamle var Chedjou'dan.
Chedjou birinciyi yaptı atamadı, ikinci de attı. İlk yarı.
Quaresma içeri çeviriyor. Bunu Chedjou'nun kalesine attığı gol olarak öyle zannediyorum kayda geçirmek lazım.
Evet, evet.
Hani vuruşu Quaresma yaptı ama biz bunu Chedjou'nun kendi kalesine attığı gol olarak notlarımızın arasına kaydı.
Hayır, gol Chedjou'nun.
Boşluk var. Quaresma orada. Quaresma ve Bruma. Quaresma, Bruma, Quaresma, iki Portekizli. Quaresma yerde, Mete Kalkavan hemen olayın dibinde. Bir çalım. İkincisi gelecek mi? Serbest vuruş Beşiktaş'ın.
Topu taça atamazlar.
Ama attırmadı. O vuruşu kullandırtmadı Mete Kalkavan. Yerini aldı. Muslera bakamıyor vuruşu. Selçuk topun gerisinde üzerine doğru geliyor. Tolga kalede vurdu Selçuk ve Galatasaray dengeyi bozdu. On işaretini verdi. Oğuzhan vurdu, Muslera çıkarttı. Muslera çıkarttı. Hakan topun üzerine geliyor. Vuruşu topu ağlarda. Tolga ile topu attı. Cenk Tosun dışarı gönderdi. Cenk adaşı Tolga Zengin kalede. Tolga vurdu ve Galatasaray 3. penaltıyı da gole çevirdi. Heyecan dorukta. Mete Kalkavan'ın uyarıları. Muslera kalede. Topun gerisinde Atiba Hutchinson. Atiba ve Muslera. Galatasaray Turkcell Süper Kupa'nın sahibi. Turkcell Süper Kupa Galatasaray'ın.